Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere reçel tarifi vereceğim arkadaşlar. Kiraz reçeli tarifi. Kıvamı, tadı muhteşem gerçekten. Videoyu sonuna kadar izleyip denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Gerçekten muhteşem oluyor arkadaşlar. Tarifimize başlayalım. Ben 1 kilo kiraz kullandım arkadaşlar. Çekirdeklerini ayıklayacağım şimdi bu şekilde. Yıkadım, saplarını çıkardım. İlk önce pipetle denemek istedim arkadaşlar. Normalde çekirdek çıkarıcıyla çıkarıyorum. Olmayanlar için pipetle nasıl çıkarıldığını göstermek için bu şekilde çıkarıyoruz. Buna daha pratik oluyor arkadaşlar. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Marketlerde falan da ben çoğu yerde görüyorum. Gerçekten çok pratik oluyor bununla. Baş kısmından bu şekilde bastırınca çıkıyor zaten çekirdeği çok kolay bir şekilde. Evet arkadaşlar, çekirdeklerin tamamını çıkardım. 1 kilo kiraz arkadaşlar, 3,5 su bardağı şeker ekleyeceğim. Klasik su bardağı 200 milimliklerden normal. Evet, ikinci bardağımı ekledim. Ve 1,5 bardak daha ekleyeceğim. Şeker ekledikten sonra arkadaşlar üzerini kapakla kapatıp bir gece dolapta dinlendirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi dolaba kaldıracağım. Evet arkadaşlar, kirazlarımızı bir gece dolapta dinlendirdim. Üzerine bir su bardağı su ekledim arkadaşlar. Yine normal klasik su bardağı. Ve bu şekilde arkadaşlar iyice karıştırarak pişireceğiz. Evet arkadaşlar, reçelim kaynamaya başlayınca altını kıstım. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Tereyağı koymamın sebebi arkadaşlar, bakın köpük köpük olmuş. Tereyağı koyunca bu köpük köpük olmuyor. Ve daha parlak bir görüntüsü oluyor reçelin. Bu şekilde karıştırıyorum. Kısık ateşte arkadaşlar ara ara karıştıra karıştıra pişirelim.
Kapağını kapatmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Taşıyor çünkü. Bu şekilde açık pişirirseniz çok daha iyi olur. Gördüğünüz gibi kısık ateşte bu şekilde kaynıyor. Kıvamı oldukça iyi oldu arkadaşlar. Şimdi içerisine şekerlenmemesi için yarım çay kaşığı limon tuzu ekleyeceğim. Çok fazla olmasın arkadaşlar. Limon tuzunu ekledikten sonra arkadaşlar 10-15 dakika kadar daha kaynatalım. Ben toplamda 1 saatte pişti arkadaşlar. Yani 60 dakika sürdü. Kıvamını anlamak için arkadaşlar bu şekilde tabağa koydum. Dolaba koydum. Bakın çizgi çektim ve bu geç birleşirse çizgiler olmuş demektir. Eğer ki kıvamını biraz daha katı istemezseniz birazcık daha 10 dakika kadar falan daha az kaynatabilirsiniz. Kıvamını göstereyim size şu şekilde. Bakın gayet güzel bir kıvam oldu. Evet, bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklar ve küçücük de olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.